Sizin kafanızda saçla alakalı birçok tereddüt var, öyle değil mi? Ve piyasada böyle yerler oldukça fazla. Nerelerden uzak durmamız gerekir? Dökülme nasıl durdurulur ya da stimüle edilir? Bu site ne sitesidir? Saçekimisonuçları.com. Amerika'da finasterid, dutasterid daha çok biliniyor. Fakat Türkiye'de tedaviler de bilinmiyor, ekime dair de bir şeyler bilinmiyor, bilimsel olarak da bir şeyler bilinmiyor. Bu sitede gerçekten ona ciddi rehberlik ediyor. Bak 5 ay önce, 4,5 ay önce saça dair hiçbir bilgim yoktu. Diyordum ki 30 yaşından önce dökülme olmaz, mümkün değil. Olabilir kardeşim. Sevgili arkadaşlar, Türkiye'nin ilk ve tek boy, boy uzatma, genetik saç dökülmesi gibi kavramların yanı sıra kişisel gelişim, eğitim, kariyer, yabancı diller, motivasyon gibi kavramlara da yer veren Hayatın Hileleri kanalından hepinize merhaba. Ben Bora Baydar, namı diğer Bora abiniz. Zaten artık bazılarınız beni tanıyorsunuz. Kişisel Instagram hesabımdan bana atmış olduğunuz mesajlara mümkün olduğu kadar hızlı ve çabuk geri dönüş yapmaya gayret ediyorum sevgili arkadaşlar. Fakat halen gözümden kaçan sorular olabiliyor. Onun için zaten yakında canlı yayınlarımıza başlayacağız. Onun müjdesini de buradan size verelim. Canlı yayınlarımız zaten devam ediyor YouTube'da ve Instagram'da. Fakat daha fazla yapmaya başlayacağız diyebiliriz. Beni hayatında ilk kez görenler için bir hatırlatmam olacak. Abone olmayı unutmayın. Çünkü devamı gelecek. Ben umumiyetle haftada 4 video atıyorum ve hangi günlerde, hangi saatlerde atacağım belli olmuyor. O yüzden bildirim zilini açmanızda da fayda var. Bugün ne konuşacağız? Biz sizinle bir saç macerasına çıkmıştık, öyle değil mi? Duyurularımı, hatırlatmalarımı tekrardan yinelememe gerek var mı? Her videoda söylüyorum çünkü her videoda ailemiz büyüyor. Ailemize katılan yeni arkadaşlarımız oluyor. O yüzden benim de her videoda yeniden duyurmam gerekiyor. Fakat bu ay içerisinde sevgili arkadaşlar çekilişimiz gerçekleşecek. Hem boy uzatan ayakkabı çekilişimiz hem de saçla ilgilenen arkadaşları mutlu edecek bir çekilişimiz olacak. Minoxil ve Derma Roller çekilişi. Onun akabinde peki röportajlar gelecek. Çok yakında sokağa da ineceğiz. Çok yakında zaten artık yasaklar da kalktı. Bahar da geliyor. Sokağa inmememiz için bir sebep var mı şu anda onu düşünüyorum. Zannedersem yok.
Bugün ne konuşacağız? Dediğim gibi saç macerasına çıktık biz sizinle. Burada ciddi bir aşama kat ettik. 3,5-4 ay önce çıktığımız saç macerasında. Çünkü insanların birçoğu saça dair bilgi sahibi değildi. Hala değil. Hala bilgi sahibi olmayan, yanlış tedavilerle vakit kaybeden, yanlış saç ekim merkezlerinde dolandırılan, yanlış yanlış düşüncelere sahip olan, bıttım sabununun genetik dökülmeyi durdurduğunu düşünen, jöle yüzünden saçlarının döküldüğünü düşünen birçok arkadaşımız var. Onları uyarmalıyız. Onları haberdar etmeliyiz bir şeylerden ve bu yolculukta bize rehberlik edecek insanlar da var. Biz yalnız değiliz. İlk başta ben varım. Bir kere onda anlaşalım zaten. Fakat benim dışımda da bunları bilen, tavsiyeler veren, bunları konuşan insanlar var. Evet. Dedik ya, sokağa çıksak 100 kişiden kaçı, belki bazı eczacılar, belki bazı doktorlar, o da uzmanlığına göre dermatologsa. Haricinde Norwood ölçeğini inflamasyon, fibroz, kalsifikasyon, finasterid, dutasterid, spironolakton, bunları kimler biliyor? Çok nadir dedik. İşte o nadir insanların da toplandığı aslında bir yer var. Ben aslına bakılırsa 4,5-5 ay öncesine dair şöyle bir şey hatırlıyorum. Ben genetik saç dökülmesi hakkında neredeyse hiç bilgi sahibi değildim. Peki nasıl bilgi sahibi oldum? O zaman dilerseniz videomuza geçelim. Dedim ya sevgili arkadaşlar, aslına bakılırsa ben 4,5-5 ay öncesine kadar androgenetik alopezi, genetik saç dökülmesi, telojen, seboreik dermatit gibi detaylı girift konular hakkında pek bilgi sahibi değildim. Hatta belki de hiç bilgi sahibi değildim. Birçok bilgisiz arkadaşımız ve çevremizdeki birçok bilgisiz insan gibi yanlış yargılara sahiptim. 30'dan önce saç dökülmez gibi bir saçma sapan varsayım güdüyordum. Onun akabinde bıttım sabununun, belki defne sabununun genetik saç dökülmesini durdurabileceğini düşünüyordum. Fakat 5 ay önce ben bu maceraya çıktım. Şu anda nasıl bu kadar bilgi sahibiyim peki? Ve her gün, gün be gün, an be an öğrenmeye, kendimi bu noktada geliştirmeye, kendime ve size bir şeyler kazandırmaya devam ediyorum ve hep edeceğim. Nasıl? Çünkü mütemadiyen yeni tedaviler ortaya çıkabilir, detaylar ortaya çıkıyor. Öyle değil mi? Mütemadiyen alt başlıkları olan, alt kümeleri olan detaylı bir konu. Sizin kafanızda saçla alakalı birçok tereddüt var, öyle değil mi? Saçım dökülür mü?
Ektirebilir miyim? Ektirirsem nereye gitmem gerekir? Neresi beni dolandırmaya kalkar? Çünkü piyasada çok var. Ve bizim gayemiz aslında temelde birbirimize bu noktada yardımcı olmak sevgili arkadaşlar. Çünkü piyasada çokça bunu fırsata çevirmeye çalışan sansar peydah oldu. Çünkü saç sektörü dediğimiz gibi daha evvel de bir videoda belirtmiştik. İnsanların çaresiz, bilgisiz olduğu ve para dökmeye hazırlandığı, hazır olduğu bir sektör. O zaman insanları bu etapta kandırmak, onların duygularıyla oynayarak ticari kazanç elde etmek daha kolay olacaktır. Ve piyasada böyle yerler oldukça fazla. Nerelerden uzak durmamız gerekir? Ekim ne zaman yaptırılır? Kafamıza göre yaptırabiliyor muyuz? Dökülme durdurmadan vesaire. Dökülme nasıl durdurulur ya da stabile edilir? Bunları konuşacağız ve hep de konuşuyoruz. Fakat bu bilgileri beyin fırtınası yapılan, birden fazla fikir beyan edilen bir yerde de konuşuyor insanlar. Bu bilgileri paylaşıyor, deneyimlerini paylaşıyor insanlar. Dedik ya aslında dermatologlardan bir nebze daha değerli, dermatologların fikirlerinden, beyanatlarından bir nebze daha değerli olabiliyor kullanıcı deneyimleri. Saç ektiren insanların deneyimleri ya da finasterid, dutasterid kullanan insanların deneyimleri, spironolakton kullanan insanların deneyimleri. Birinci ayımı doldurdum spironolaktonda, detaylar gelecek. O zaman artık lafı daha fazla uzatmadan bu insanların nerede toplandığını ve bu kadar bilgiye nereden erişebileceğimizi söyleyelim. Tabii ki ben yardımcı olurum. Fakat ben bir bakış açısıyım sevgili arkadaşlar. Burada birden fazla deneyim ve bakış açısı var. Neresidir? Aslında bilgisayardan da gösterebilirdik. Fakat sizin birçoğunuzun da, toplumdaki herkesin de hemen hemen artık bir şeylere mobilden baktığını, mobil kullandığını bilgisayardan daha fazla umumiyetle biliyorum. Çünkü daha portable diye tabir ettiğimiz taşınabilir bir teknoloji olduğundan mobil bilgisayardan ziyade daha fazla tercih ediliyor ve sitenin mobil halini görmüş oluyoruz. Bu site ne sitesidir? Saçekimisonuçları.com. Sadece burada bilgi yoktur. Onu söyleyelim. Şimdi siteye geçmeden önce incelemeye. Hairlosstalk.com, baldtruthtalk.com gibi siteler yok mudur? Vardır. Buradaki bilgiler biraz daha zengindir. Sizin İngilizcenizi de geliştirir. Fakat Yahu kardeşim bırak İngilizceyi. Ben Ankara'da, İstanbul'da, Antalya'da, İzmir'de saç ektireceğim. Nereye ektirmem gerekiyor? Hangi doktora danışmam gerekiyor? Hangi doktora gitmem gerekiyor? Ankara'daki eczanemde minoksilim kaç lira? Dutasterid'im kaç lira? Avodart'ım. Burada mesela şimdi minoksil 145 lira olmuş. Avodart 47 lira oldu. İzmir'de durum ne? Ne yapacağım ben? Özellikle saç ekimi konusunda. Tedaviler konusunda. Norwood kaçım ben şu anda? Çünkü o yabancı forumlarda ciddi bir yoğunluk vardır. Ve bazen sorduğunuz sorulara İngilizceniz düzgün olsa bile, güzel bir saatte atmış olsanız bile cevap bulamayabilirsiniz. Burada ciddi bir beyin fırtınası var. Saç konusunda insanların umumiyetle saça odaklandığı ve birbirlerine destek olduğu, rehber olduğu bir yer. Ben de 5 ay önce zannedersem Ekim ortasına doğru tedavime başladığım zaman üye oldum. Ve aslında bu kadar bilgiyi elde etmemde en büyük vesilelerden biri vizyonumun saç hususunda genişlemesinde, bakış açılarımın değişmesinde, gelişmesinde katkı sahibi oldu bu site saçekimisonuçları.com. Şimdi geliyoruz. Bakın burada mobil sitemiz. Kendi profilim var benim. İçinden tramvay geçen şarkı kullanıcı ismiyle Ferhan Şensoy'un sevdiğim bir oyunudur. Burada tedavi yer alıyor. Yaş yer alıyor vesaire. Burada bakın saç ekimi sonuçları denmiş. Görüyorsunuz değil mi? Burada mesela Sibel Ulusan saç ekimi diyor. Değil mi? Sibel Hanım'a saç ekimi yaptırmış ve deneyimini paylaşıyor. 100 gün boyunca aralıklarla 100 günlük fotoğraflarını koyuyor. Bakın saç ekimi sürecim budur. Bu şekilde gelişmeler yaşanıyor diye. Örnek veriyorum ve insanlara bu rehberlik ediyor. İnsanlar gerçekten Sibel Hanım'ın demek ki ekimi iyi ya da kötü. Bu şekilde bir netice ortaya çıkmış. Şikayet edersek nereye, nasıl şikayet edebiliriz? Ya da haklarımızı yasal olarak nasıl arayabiliriz? Ya da gayet başarılı bir işlem, o zaman Sibel Hanım'ı ben de tercih edebilirim şeklinde yargılara varıyorlar. Ciddi anlamda fayda sağlıyor. Çünkü kimse bunları söylemez sevgili arkadaşlar. Siteyi incelemeye devam ediyoruz gayet tabii. Burası hariç kimse size bunları söylemez. Onu da dile getirmiş olalım. Sitede farklı bölümler de var. Genel sohbet diye bir bölüm var. Burada farklı gündeme dair, insanların kişisel hayatlarına, kişisel meraklarına dair de sorular mevcut. Fakat yine Norwood ölçeğine dair tabii ki sorular da bulunmakta.
Sonrasında bizim de önemsediğimiz, aslında ekimden daha değerli olan bir konu, saç dökülmesi nedenleri ve medikal tedaviler şeklinde bir konuya rastlıyoruz. Orada ketoral şampuan, finasterid, dutasterid, dermaroller, spironolakton ile alakalı sorular var. Burada zannedersem benim de konum var. Norwood 2'ye dair bir konum mevcut. Burada incelemeye devam ediyoruz. Finasterid ve minoksidil benzeri ilaçlarla ilgili bilgiler ve kullanıcı deneyimleri burada daha detaylı işleniyor diğer konu başlığından ziyade. Ve ben de ara ara buraya soru soruyorum sevgili arkadaşlar. Buraya üye olup siz de sorular sormaya ya da fikirler beyan etmeye başlarsanız, araştırmalar yapmaya başlarsanız buranın vesile oldu. Denk geliriz muhakkak. Hatta bir arkadaşla denk gelmiştik zannedersem. Burada da daha detaylı alternatif tedaviler yer alıyor. Böyle de bir başlık mevcut. Saç simülasyonu, saç pigmentasyonu, protez saç, saç dövmesi şeklinde de alternatiflere yer verilmiş sevgili arkadaşlar. Kişiler, kullanıcılar kendi deneyimlerini nacizane paylaşıyorlar. Saç ekimi şikayetleri de dediğim gibi mevcut ve insanlar aslında çoğul bir şekilde farklı perspektiflerden bakarak birbirlerine saç konusunda yardımcı oluyorlar. Çünkü biz insanların buna ihtiyacı var. Saç mevzusu dediğimiz gibi çok sıkıntılı, çok girift ve Türkiye'de çok kapalı kutu olarak kalan bir mevzu. Amerika'da finasterid, dutasterid daha çok biliniyor Türkiye'de. Fakat Türkiye'de tedaviler de bilinmiyor, ekime dair de bir şeyler bilinmiyor, bilimsel olarak da bir şeyler bilinmiyor. O zaman bizim mümkün olduğu kadar farklı deneyimler ışığında bunları tartışmamız, masaya yatırmamız, birbirimize ekim konusunda, ekim merkezleri konusunda, alternatif tedaviler konusunda ya da medikal tedaviler konusunda, ekim ve alternatif tedaviler son çaredir. Önce amacımız var olanı korumak. Bunlar konusunda optimum tavsiyeleri vermemiz gerekmektedir. Optimum desteği sağlamamız gerekmektedir. Bu sitede gerçekten ona ciddi rehberlik ediyor. Bak 5 ay önce, 4,5 ay önce saça dair hiçbir bilgim yoktu. Diyordum ki 30 yaşından önce dökülme olmaz, mümkün değil. Olabilir kardeşim. 10 yaşından sonra ölene kadar, tamam mı? Androgenetik alopezi ile stabil, agresif ya da şok bir şekilde karşılaşabilirsin. Anladın mı? Ne vesile oldu? Tabii ki yaptığım araştırmalar var yabancı siteler. Tabii ki tutkunum buna. Fakat bu sitede büyük vesile oldu. Bunu inkar edemeyiz. Saçekimisonuçları.com'dur sitenin adı. Ve hemen ben üye olduğum gibi soru sorabildim. Yani hiç öyle Yani Ekşi gibi <laughs> 34 bin sırası bekliyorsun ya Ekşi'de enter yazmak için, bir yerlerde soru sormak için vesaire. Çeşitli forumlarda. Şu kadar cevap vereceksin önce, sonra soracaksın şeklinde limitleri oluyor. Burada öyle bir limit de yok. Hemen fikir sahibi olabilirsiniz. Hemen fikir alabilirsiniz nacizane. Sevgili arkadaşlar, bugün ben size kendi saç maceramın nasıl başladığını, aslında nasıl başladığından ziyade kendi saç maceramda bana hangi kaynakların rehberlik ettiğini sundum. Neden sundum? Çünkü sizin de bu kaynaklardan faydalanmanızı istiyorum. Bu filmden çok bitmeden fairwallstreet.com, baltcom kaynaklardır. Türk kaynağımız da kendi beynim, kendi deneyimlerimin bulunduğu bir tane kendi inandığım saç ekimi sonuçları.com sitesidir. Beni ilk kez görenler için yeniden bir hatırlatma olacak. Abone olmayı unutmayın. Çünkü devamı gelecek. Herkese